Sevgili dostlar merhaba. Adana'dayız şu an. Adana Seyhan'dayız. Buradan şu an Gaziantep'e doğru yola çıkıyoruz. Kısaca bir video ile bu gezimizi, seyahatimizi anlatmak istedim sizlere. Şöyle bakayım, ileriden sağa doğru dönecekmişiz biz. Seyhan Nehri. Şimdi biz hanımla birlikte arkamda. Öncelikle her zamanki açılışımızı yapalım. Bu bir üç yüz altmış videodur. Telefonunuzu sağa sola yukarı aşağı oynatarak ya da parmağınızla görüntüyü basılı tutup sağa sola yukarı aşağı oynatarak. Eğer bilgisayardan izliyorsanız mouse'la görüntüyü basılı tutup sağa sola yukarı aşağı oynatarak. Eğer televizyondan izliyorsanız da Android televizyondan kumandayla görüntüyü sağa sola yukarı aşağı oynatarak her yönü izleyebiliyorsunuz bu videoda. Evet, biz motosikletle bir, iki, üç, beş gidenler oldu. Karavanıyla gidenler oldu. Bisikletiyle gidenler oldu. Her türlü gidenler oldu. Kendi arabasıyla gidenler oldu. Ve biz de niyetine girdik. Kısmetse inşallah Umre gezisi, Umre ile sonuçlanacak bir yolculuğa çıkmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu çıktık, gitmeye çalışıyoruz şu an. Biz biraz daha o coğrafyaya kadar inmişken, o coğrafyaya kadar inmişken biz biraz daha fazla gezeceğiz. Şöyle ki şu an Türkiye içindeki gidişatı biraz yavaştan alıyorum. Çünkü Irak vizesine başvurduk. Onun sonuçlanmasını bekliyorum. beş ila on gün içerisinde çıkıyor dediler onun da. Onun sonuçlanmasını bekliyorum. Eğer Irak'tan vize alabilirsek, görüştüğümüz Iraklı bazı kişiler var. Onlar Irak sınırından geçmeye yardımcı olabiliriz dediler. Eğer gerçekten olabilirlerse ve geçebilirsek Irak'tan gidip ilerleyeceğiz. Irak olmazsa diğer motosikletle giden Türk vatandaşları gibi biz de İran üstünden gidip o şekliyle deneyeceğiz. Eğer Irak vizesi alıp Türkiye sınırından geçişimizi gerçekleştiremezsek İran'dan Irak'a girmeyi deneyeceğiz. Irak vizesi hiç alamazsak da İran'ın aşağısına kadar sürüp aşağısından feribotla Birleşik Arap Emirlikleri'ne geçişimizi yapacağız.
Şimdi biz bu gezimizde gitmişken o kadar uzak coğrafyalara motosikletle her Allah'ın günü, her kafamız estiğinde çıkıp gidemeyiz. O yüzden biz oraya kadar gitmişken biz kültürel olarak or-, kültürel olarak oraları adam akıllı bir gezeceğiz işin açıkçası. Yani Irak'ına girebiliyorsak Irak'ın işte Basra'sı, Necef'i, Kerbela'sı oralarını, işte ondan sonraki Kuveyt'i, Kuveyt'te gezilebilecek yerler nereleri var? Tabii bunlar bir turistik gezi yaptığınızda en meşhur nereleri görürseniz o şekilde olacak. Çok çok ülkelerin ayrıntılarına girmeden birkaç günlük birkaç günlük geziler şeklinde. Efendime söyleyeyim, Kuveyt'i, Kuveyt'ten sonra Bahreyn'i, Bahreyn'den sonra Katar'ı, Birleşik Arap Emirlikleri'ni, Umman'ı gezmeyi planlıyoruz. Bu gezileri tamamladıktan sonra Suudi Arabistan'a tam olarak girişimizi yapacağız ve Umre'mizi ve oradaki dini yerlerin ziyaretlerini gerçekleştireceğiz. Tabii bu gittiğimiz bütün yerlerde bütün mekanların elimden geldiğince kayıtlarını almaya çalışacağım ve bunları dönüşten sonra, çünkü oralarda uğraşamam, bu seyahat esnasında uğraşamam, çok zahmetli olur, her yerde internet bulamayız yeteri kadar, dosyaların boyutları çok büyük oluyor. Bu videoların paylaşımını sizlere inşallah döndükten sonra hızlı bir şekilde derleyip derleyip sunumlarını yapacağım. Şimdi tabii ben bütün yolu da böyle videoya kaydedemeyiz. Çünkü çok devasa boyuttaki dosyalar olur. Çok fazla saat olur, izlenmez. Bütün yolunu da e, time-lapse olarak kayıt altına alıyorum. Onu da özellikle ve özellikle time-lapse bir video olarak yayınlayacağım. Yani bütün sürüş İstanbul'dan işte Mekke'ye, Medine'ye varana kadar ve hatta oradan e, Umre'den sonra da dönüş yolunda inşallah Ürdün'e girmeyi planlıyorum. Ürdün ve dönebilirsem bir Suriye'yi zorlayacağım. Suriye üstünden dönmek gibi bir niyetim var. Girebilirsem bir de Suriye, Ürdün ve Suriye ile çekeceğiz. Bütün bu seyahatin hepsini inşallah time-lapse olarak da kayıt altına almak ve bunu da bütün bir time-lapse video olarak paylaşmak istiyorum. Bunların hepsi zaten, bunların hepsi zaman gösterecek. Ne kadar yapabileceğiz? Burada önemli olan size dualarınız. Çünkü uzun zahmetli bir yolculuğa gidiyoruz. Burada dualarınıza özellikle çok ihtiyacımız olacak. İnşallah hayırlısıyla gidip gelebilmeyi Rabbim nasip eder. İbadetlerimizi de kabul, makbul buyurur inşallah.
Böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Biraz uzattım biliyorum. Hemen kısaca toplayayım. İstanbul'dan başladık. Şöyle toplayayım. İstanbul'dan başladım. Ben normalde Yalovalıyım. İstanbul'dan başladım. İstanbul'dan niye başladım? Ben seksen sekiz yılında rahmetli annemle birlikte on bir on iki yaşlarındayken bir hac yolculuğu yaptım. O zamanlar e, uçakla seyahat yoktu. O zamanlar sadece otobüs, sadece demeyeyim, o zamanlar otobüsle gidiyordu. Uçakla çok çok varlıklı olman gerekiyordu. Uçak herkes binebileceği, ulaşabileceği bir araç değildi. Otobüsle gittik biz hacca. Hacdı, Umre gibi kısa da değildi. Uzun, uzun bir yolculuktu. Ve biz bu yolculuğa işte bulunduğumuz şehirden çıkıp efendim işte Mevlana'sıdır, e, Urfa'sıdır, Balıklı Göl'dür, yani, e, Irak'taki Bağdat'tır, İmam Ebu Azam'ın yani e, Hanefi mezhebinin kurucusu kabul edilen, ondan sonra onun e, türbesi Bağdat'ta, daha sonra işte Kerbela'da Peygamberimiz torununun mezarı var. Ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam Necef'te Hazreti Ali'nin türbesi var. Bu tip yerlere uğrana uğrana bir yolculuk yapılmıştı. Şimdi öyle bir geleneği de eskilerden bildiğim için ben bunu yaşatmak istedim. Ve daha sonra gidecek olan arkadaşlarımıza da kardeşlerimize de bir örnek teşkil etmesini istedim işin açıkçası. Ve İstanbul'dan başladım. İstanbul'dan niye başladım? İstanbul'dan Eyüp Sultan'dan başladım yolculuğuma. Çünkü Eyüp Sultan Resulullah Medine'ye hicret ettiğinde onu evinde ağırlayan zat, daha sonra da Peygamberin müjdesi için ta gelmiş İstanbul'un önlerine kadar. Hemen onun yanında e, El-Hudri, ne El-Hudri'ydi? Şerbe El-Hudri olması lazım. Bir sahabe daha var. seksen seksen beş yaşlarında kalkmış, o da gelmiş. Yine aynı şekilde işte Peygamberin müjdesine, İstanbul'un fethine nail olabilmek için gelmiş, surların dibinde şehit olmuş. Onları ziyaret ettik. Onlardan yola çıktık efendim. Ne yaptık? Onlardan yola çıktık. Yavuz Sultan Selim Türbesi'ne uğradık. Niye uğradık? Ona da bir Fatiha'mızı okuduk. Onun da bir selamını aldık. Çünkü o da Mekke, Medine'yi, buraları Mısır seferinde fethediyor ve kutsal emanetleri ve halifeliği Osmanlı'ya getiriyor. O yüzden o da bizim için kıymetliydi. Ardından Fatih Sultan Mehmet'e uğradık. Fatih Sultan Mehmet de peygamberin müjdesine, müjdesiyle şereflenmiş bir padişahtı. Çünkü nice kişi denemiş almayı İstanbul'u, alamamış. Ama o almış o genç yaşına rağmen.
O yüzden ondan sonra Fatih Sultan Mehmet'i ziyaret ettik ve fethin sembolü olan Ayasofya'ya uğramamak olmazdı. Ardından bir Ayasofya'yı ziyaret ettik. İstanbul'da Aziz Mahmud Hüdayi'yi, İstanbul'un büyük din alimlerinden, zatlarından ki bir kitabını okumuştum, beni çok etkilemişti. Onu ziyaret ettik. Son olarak İstanbul'da Yuşa Tepesi'ne çıkıp Hazreti Yuşa'ya e, kabri olduğu kabul edilen yere de ziyaretimizi yaptık. Bir peygambere de uğramadan olmazdı. Oradan Ankara'ya geçtik, Bilecik'e geçtik. E, affedersiniz, Bursa'ya geçtik. E, rota uzuyor, karıştırıyorum. Bursa'ya geçtik. Bursa'da şunu sollayalım. Efendim Bursa'da Osmanlı padişahlarını ziyaret etmişken tabii ki kurucuları olmadan olmaz. Orhan ve Osman Gazi'nin türbelerini ziyaretimizi yaptık ve ardından Bilecik'e sürdük. Bilecik'te Osmanlı'nın manevi kurucusu Şeyh Edebali ve e, Orhan Osman Gazi'nin ataları Ertuğrul Gazi'nin türbesini ziyaret ettikten sonra Ankara'ya sürdük. Ankara'da Anadolu'nun en büyük din alimlerinden olan Hacı Bayram Veli'yi biz ziyaretimizi gerçekleştirdik. Oradan Mevlana'ya geçtik. Mevlana'nın Mevlana türbesini bir ziyaret ettik. Mevlana'yı ziyaret ettik. Ve o ziyaretten sonra da oradan Mersin Tarsus'a doğru sürdük. Danyal Peygamber'in olduğu kabul edilen yeri ziyaret ettik. Ve aynı zamanda bir Kur'an ayetinin canlı görebileceğimiz yer olan Ashab-ı Kehf mağarası, birkaç tane farklı yer kabul ediliyor. Ashab-ı Kehf'e atfediliyor birkaç tane farklı mağara. İşte Kahramanmaraş'ta var, efendim Tarsus'ta var. Kahramanmaraş'taki de bunun sahiye en yakın olduğunu, Tarsus'taki de bunun sahiye en yakın olduğunu söylüyor. E biz yolumuzun üstüne diye Tarsus'takini de bir uğradık. Oradaki bir ayetin tecelli ettiği yer umuduyla canlı canlı bir görelim istedik. Sonrasında da e, şimdi gece Adana'ya gelip Adana'da konaklamamızı yaptık ve Gaziantep'e doğru sürüyoruz. Şimdi işte bu süreçte de ağırdan alıyorum ki Irak vizesinin durumu netleşsin. Alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? İşlemimiz tamamlansın. Şu an kontrol ediliyor aşamasında gözüküyor internetten baktığımızda. Irak vizemiz de netleşirse ondan sonra hızlıca Irak'tan aşağıya doğru, netleşmezse de olumsuz yanıtlanırsa da olmazsa da İran'dan aşağıya doğru hızlıca yolumuza, rotamıza başlayacağız. O yüzden Türkiye kısmını şu an yavaş yavaş ilerliyoruz. Sınıra doğru yavaş yavaş gidiyoruz.
Sürçülisan edersek paylaşımlarımızda affola. Çünkü koşturmalı bir yolda gidiyoruz. Buraya kadar Adana çok güzel. Böyle bir bahar havası var ama buraya gelene kadar bazı yerlerde inanın donduk. Bazı yerlerde su gibi olduk. Bazı yerlerde biz yağmurluk giyene kadar çantalarımızın içine kadar su işledi. Bütün çamaşırların tekrar yıkanması gerekti. Ama bunlar tatlı telaşlar, hoş şeyler. Biz bu yolculuğa çıktık ve inşallah Allah'ın izniyle, sizlerin de dualarıyla bu yolculuğu gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi sizlerin dualarınız da en başta. Çünkü eminiz ki çok fazla nazar değecek, çok fazla nazarlık olay yaşayacağız. Bunlar da sizin dualarınız inşallah bizi kurtaracak burada da. Bizler sizler için dua edelim. Sizlere de kutsal toprakların nasip olması için sizler de bizleri oraya varmamız, sağ salim gitmemiz, dönmemiz için dualarınızı bizlerden eksik etmeyin inşallah. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Hatta haddinden bile fazla uzattım. Biz şu an Adana'dan Gaziantep'e doğru sürüyoruz. Yavaş yavaş sınıra doğru gidiyoruz. Sınırda dediğim gibi Irak vizesi belirleyici olacak. Hangi noktadan çıkış yapacağımıza. Onları da yine kısa kısa işte Instagram'da, e, TikTok'ta, YouTube'da Shorts olarak kısa kısa paylaşırım. Bu şekilde biraz daha uzun videoları çok arada bir atabilirim. Yolculukta çok fazla bu işlemlerle uğraşmak istemiyorum. Sadece bunları kaydedip kaydedip biriktirmeye çalışıyorum. Daha sonra işlemek üzere. Şimdilik tekrar başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.